Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz ki bu aralar genelde tavukçuluğa başlayacak olan dostlarımıza daha çok öneriler videosu çekmekteyim. Bugün de yine bununla alakalı bir video çekmek istiyorum. Birkaç husus var yorumlarda gelen. Bazı bu yorumlara cevap niteliği olsun hem de öneri niteliği olsun diyerekten videoma başlamak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Mart ayı geldi ve bahar ayı ile birlikte civciv alma, tavuk alma gibi tavukçuluğa başlama dönemi de başlamış oldu arkadaşlar. Peki tavukçuluğa başladığımızda hangi ırkı nereden nasıl bulabiliriz gibisinden çok fazla soru yöneltiliyor bana. Bununla alakalı biraz konuşmak istiyorum. Öncelikle ilk gelen sorudan bir tanesi arkadaşlar, hangi ırkı bakalım? Şimdi öncelikle arkadaşlar siz bu işi gezen tavuk olarak mı yapacaksınız, çiftlik usulü olarak mı yapacaksınız, yoksa hobi niteliğinde mi yapacaksınız? Bu çok önemli. Neden önemli? Çünkü her tavuğun cinsi, şeyi hepsinin farklı bir stratejisi var. Biraz bu stratejiden bahsedeyim. Ondan sonra diğer hususlarımıza geçelim arkadaşlar. Öncelikle köyde bakan dostlarımız daha çok benim gibi Atax ve Brom Lohman bakmakta. Neden? Yumurta verimi iyi olmakla birlikte 2-3 yıl boyunca yumurta verimini koruyabiliyor ve bir şekilde bizi tekrardan yumurta verimi düşmeden veya o tavuklarımızı tekrardan değiştirmeden 2-3 yıl boyunca sürekli olarak yumurta verimi sağlamış oluyor. Bu da bizim gibi köylüler için hem bir gelir kapısı oluyor hem de ekstra bir giderden kurtulmuş oluyoruz arkadaşlar. Peki bazı durumlar olabiliyor. Mesela şimdi tamam biz Brom Lohman ve Atax bakıyoruz ama ikisinden birini seçtiğimiz zaman hangisini seçelim diyerekten çok fazla soru geliyor. Şimdi biraz da bu soruya cevap vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bulunduğunuz bölge çok önemli. Neden çok önemli? Bulunduğunuz bölge Türkiye'nin iklimine ne kadar uygun ya da tavuğun iklimine ne kadar uygun. Yani hava sıcaklıkları nasıl, çok mu sıcak, çok mu soğuk, yağışlı gün sayısı fazla mı gibisinden bazı durumlar etkileyebiliyor arkadaşlar. Şimdi Karadeniz'den de Doğu Karadeniz'den de bize yazan abilerimiz var. Ben onlara o bölge için tavukçulukta biraz problem yaşayacaklarını söylüyorum. Neden böyle söylüyorum? Çünkü işte güneşli gün sayısı az olduğu için sıcaklık da daha düşük olduğu için arkadaşlar bundan dolayı sıkıntıya düşebilirler. Çünkü ben ne zaman hava kapasa, ne zaman bir hafif bir yağış düşse ben tavukları içeriye kapatıyorum arkadaşlar. Ve böyle kapalı havalarda tavuk sevmediği için de verim düşecektir arkadaşlar. Şimdi düşündüğümüzde Doğu Karadeniz'in havası güneşli gün sayısı da çok az olduğuna varsayarsak demek ki bu tavukların Doğu Karadeniz'deki psikolojisi daha az olacağından dolayı yumurta verimi de o denle düşük olacaktır arkadaşlar. Peki bu gider için aynı mıdır? Benim giderim ne kadarsa Doğu Karadeniz'deki adamın gideri de aynıdır. Ama gelir olarak baktığımızda ben Trakya'da yaşayan biri olarak daha fazla gelir sağlarken Doğu Karadeniz'deki biraz daha az gelir sağlayacaktır arkadaşlar. Bu konuya bilimsel olarak baktığımızda sonuç bu oluyor. Peki tabii Doğu Karadeniz'de herkes yaşamıyor. Türkiye'nin birçok bölgesi var. İç Anadolu, Doğu Anadolu, Akdeniz gibisinden bir dünya bölgemiz mevcut. Şimdi arkadaşlar ben genelde Anadolu için savunduğum ırklardan bir tanesi Ataks'tır. Neden Ataks'tır? Şimdi bizim Türkiye'nin geneline baktığımız zaman karasal iklim çok fazla yaygın olduğundan dolayı ve soğuk geçen gün sayısı, karlı geçen gün sayısı, don olan gün sayısı fazla olduğu için de ben kişisel olarak tecrübelerimden söylüyorum bunu. Yıllarca Brown Lohmann ve Ataks bakmış biri olarak Ataks'ın soğuğa karşı daha dayanıklı olduğunu ve soğuğa karşı yumurta verimini koruduğunu kişisel olarak gözlemledim. Bunu internetten araştırarak sen şöyle söylüyorsun, böyle söylüyorsun gibisinden bana antitez uygulayabilirsiniz. Ama benim 5 yıllık tecrübelerim bunu gerektiriyor ve bunu söylüyor arkadaşlar. Siz de tecrübe edinin, tecrübelerinizi de yine yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Peki Brown Lohmann. Şimdi arkadaşlar Brown Lohmann daha sıcak iklim için tercih edilebilir. Mesela neresi? Mesela Ege, mesela Akdeniz, mesela Güneydoğu Anadolu bölgesi için daha fazla tercih edilebilir Brown Lohmann'lar. Peki sadece Ataks ve Brown Lohmann yok. Farklı ırklar için mesela biz bu işi çiftlik usulüyle yapacağız. Çok yoğun olarak para kazanacağız. Çok yoğun olarak satış yapacağız marketlere, oraya buraya. Hangi ırkı alalım diye bana sorabilirsiniz. Arkadaşlar bu durumda da benim açık ara söylediğim ırklardan bir tanesi Ligorin'dir. Neden Ligorin'dir? Yıllık yumurta bazlı verimi çok yüksektir. Ama bu verimi fazla uzun sürmediğinden kaynaklı bir yıl, 1,5 yıl içerisinde Ligorin tavuğunuzu değiştirmek zorunda kalacaksınız. Çünkü biz bu işten para kazanmak istiyorsak, özellikle çiftlik gibi büyük işletmeler yapmak istiyorsak Ligorin tavuğunu hiçbir şekilde uzun süre bakmanıza imkan yoktur. Az yem tüketir, çok yumurta yapar. Normalde bir tavuğun yediği 120 grama kadar yem, Ligorin tavuğunda biraz daha azdır arkadaşlar. Ve yumurta verimi de Yediği yeme göre daha fazladır. Ondan dolayı da çiftliklerde kabul edilebilir. Ama ben neden Bromley Lohmann ve Ataks'ı köydekilere tavsiye ediyorum? Çünkü 3 yıl boyunca tavuğu değiştirmek zor olacağından dolayı arkadaşlar. Çünkü yarka bulmada zorluk yaşıyoruz. Yarka bulmada güçlük çekiyoruz ya da güvenilir tüccar bulmada güçlük çekiyoruz. Şimdi de bu konuya değinelim arkadaşlar. Şimdi ırk olayını cebe koyduk. Hangi hava koşulları için Türkiye'nin hangi bölgesinde yaşıyorsanız ona göre benim kişisel önerimi ben size sundum. Şimdi şey de soranlar olabiliyor. Yani yarka tavuk alacağım ya da civciv alacağım, nereden bulabilirim? Şimdi arkadaşlar tabii ki de çevrenizde bu işi yapanlar varsa onlara gidip sorabilirsiniz. Yani sen bu tavuğu nereden alabiliyorsun diye. Bu ilk seçenek, basit seçenek. Peki ikinci seçenek, şimdi bizi izleyen kanalın kitlesi genelde artı 35 artı 40 olduğu için genelde beni buradan izleyen dostlar da varsa zaten genelde Facebook kullanıyordur diye düşünüyorum. Facebook'ta arkadaşlar genelde tavukçular grubu oluyor. Bu tavukçular grubunda çok fazla yarka satıcısı bulunuyor. Siz bu yarka gruplarına, aman tavuk gruplarına üye olup isteğinizi yazdığınızda, mesela bu istek ne olabilir? Gruba gönderi atabilirsiniz. Ben atıyorum ki Balıkesir'de yaşıyorum ve Balıkesir'de 100 tane X ırkı tavuk almak istiyorum. Bana yardımcı olabilecek birisi var mı çevremde diye söylediğinizde size arkadaşlar en az 10 tane 20 tane yorum gelecektir ve fiyat sunacaklardır. Yani siz aramadan adamlar sizi bulacaktır. Bu kadar basit şekilde yarka bulabilirsiniz. Ha tabii uzaktan gelip de il il gezip bunları dağıtan da var. Mesela adam sipariş alıyor Ege'den Trakya'ya kadar 1000 tane tavuk dağıtıyor. Böyle yapanlar da var. Bunları da yapabilirsiniz ama biraz bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani bir iki hafta, bir ay, 1,5 ay gibi bekleyebilirsiniz. Ha belli olmaz, şansınız varsa belki bugün söyleyip 2 gün içerisinde tavuklarınız kümesinize girmiş bile olur diye konumuzu kapatıyorum arkadaşlar, fazla da uzatmadan. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan ve soldan diğer videolarımı izleyip ortadan abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.